Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar bir takipçimin benden çok fazla istediği bir oyun olan Free Fire diye bir oyunu oynuyorum arkadaşlar. Yani iyi oyun, PUBG benzeri bir oyun. Yani güzel. <clears throat> Ben oyunun başlarına biraz baktım. Eğitim kısmını falan ben tamamladım ya. Bermuda'ya gideceğiz. <clears throat> Tamam, buradan atlayacağız mı şimdi? Oyun Türkçe arkadaşlar. Ya oyunun Türkçe dublajı var bir de. Atla. Hı, atladık. Ya bildiğin PUBG gibi bir şey bu. Yani bildiğiniz PUBG. <clears throat> Ne? Aha, paraşüt de açıldı, bildiğiniz PUBG yani. Yani sanki PUBG oynuyormuşuz gibi. Tamam, geldik. Tamam, silah bulduk. Aynı PUBG gibi bir yerlerden silah buluyoruz. Şuradan çıkalım. Burada çıkma yeri var. <clears throat> Dur, hemen ölme. Can. PUBG gibi can basılıyor aynı. Tamam. Aynı PUBG. <laughs> Tam da PUBG'ye benziyor yani. Bu ne, orada bir araç var. Hı hı. O araca gideceğiz şimdi. Şu içeriye bir girelim. Bu ne, burada yelek buldum. Yelek de aynı PUBG'deki yeleğe benziyor. Seviye 2 yeleğe. Aynı bunda da eğilme var. Düşman geldi. Gel. Bu ne? Tamam. Düşmandan düştü şey. Silahlar. AK var. Tam oradaki araca gidebiliriz artık. Burada ses yaptık. Şurada bir tane araç var. Bu aracı sürmek PUBG'den araç sürmekten daha kolaymış. PUBG'den birazcık daha detaylı mı anlamadım ki. Yani PUBG daha mı gerçekçi?
Tamam, gidiyoruz. Aha düşman. Ya bunda düşmanları haritadan görebiliyoruz. Çatışma var. Geliyorum düşmanlar. Lan. Botlarda mı oynuyorum, gerçek mi belli değil ki. Bu nasıl bir oyun ya? Aynı PUBG'deki gibi çıldıracağım ha. Bir gidin. Tamam. Silah çek. Lan gebermiyor bunlar, bu ne? Adamlar gebermez. Ne gebermez şeysin sen? Şöyle olun ya. Yeteneğimin karşısında benimle uğraşıp durmayın. Aa, düşman var yine. Düşmanı gördüm. Ben buna PUBG'de daha iyiydi hedefler. Hedef vurma yeteneği. Ya ne bitmez şeysiniz. Tam arabaya git artık, yine gelir bunlar. Allah, düşmanların notuyla falan uğraşmak istemiyorum hiç. Kaç kaç, mavi nokta geliyor ama benim aracım olduğu için hızlıca kaçarım. Sür. O turbosu varmış o. Tam girdik çemberin içine. Kaç kişi kalmış? 5 kişi kalmış. Ha, 6 kişi kalmış. Ben 5 kişi öldürmüşüm. Orada. Ezelim. Tamam. Ölmedi. Yani PUBG'de hemen ölüyordunuz.
İyi, eğlenceli oyun, sevdim. PUBG'deki gibi. PUBG'den birazcık daha eğlendiriyor. Lan ölme ölme ölme. Gir. Heh. Bu ne, tabanca var. Alayım mı silahı? İyi, tabanca detaylarını sevdim ha. Bu ne, kılıcı var. Başlayacağım şu silahlara lan. Lan dört yanım düşman. Dört yanım. Hiç kimse ölmüyor ki. Allah Allah. Delirdim lan. Kaç. Lan kaçacak bir yer kalmadı. Zaten artık herkes birbirinin içine girecek. Çember de yok artık. Ama arabayla en azından hızlı hızlı hareket edebiliyorum. Arabadan ateş etmem mi? Yok. Kim kaldı? 3 kişi kalmış. Biri ben olarak sayıyorsa 2. Şuradan cam basalım. Niye? PUBG'den birazcık daha hızlı cam basılıyor. Düşman orada. Koş koş koş. Sevdim ha. Gel gel. İyi oyunu sevdim. Bundan sonra bunu bir seri halinde çekelim ya. Vallahi bayağı güzel. PUBG'den daha iyi yani. PUBG'de en azından öyle bir çıldırıyordum ki videolarımdan da hatırlayacağınız üzere. Ama bu oyun beni hiç çıldırtmıyor. Tamam, şunu sevdim ha. Güzel. Kalkan yaptım. Gel. Öl. Lan ölmen lazım. Öldü. Kazandım. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. İyi, bayağı sevdim ha oyunu.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
İyiymiş, tamam. Bu ne, bir şeyler açtık.
Oyun PUBG'den daha güzel lan. Ya ben PUBG videoları çekmeye devam ederim ama bunu da çekmeye devam ederim. Bunu bir seri haline getirdim. Çok güzel ha. Vallahi şimdi bu oyunu bana tavsiye eden YouTube tavsiye eden takipçimin ismi arkadaşlar Eyüp. Eyüp'cüm bu videoyu izliyorsan senin için çok teşekkür ederim. Senin istediğin oyunu iyi ki oynamışım. Bunu bir seri halinde çekeceğim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.